Arkadaşlar, yine bir trafik dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde trafik tanzim işaretlerinden sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Trafik tanzim işaretleri yansıda görüldüğü gibi ters üçgen dediğimiz yol ver işaret levhası ve sekizgen içerisindeki dur levhası haricinde geometrik yapıları daire şeklindedir arkadaşlar. Dış çerçeveleri kırmızı renklidir. İçerisindeki sembollerle bize yasaklamaları belirtirler. Tanzim etmek düzenlemektir. Neyi? Trafiği. Nasıl düzenliyor? Yasak getirerek veya serbestlik getirerek. Levhanın çerçevesi kırmızı daire şeklinde ise ve kırmızı şeritli ise yasağı belirtir. Siyah beyaz olduğu zaman da yasak ortadan kalkmış olur. Tabii ki bizler dersimizi anlatırken levhaları sizlere ayrı ayrı gösteriyoruz. Ancak trafikte bütün levhalar iç içedirler arkadaşlar. Ondan dolayı sizler levhalara baktığınız zaman geometrik yapısından, renginden ne demek istediğini anlayabilirsiniz. Tehlike uyarı işaret levhalarını anlatmıştım, hatırlarsınız. Onlar da eşkenar üçgen. Sivri yeri yukarı bakıyor. Şimdi ben trafik tanzim işaretlerindeki yol ver işaretlerindeki levhaya ters üçgen dedim, değil mi? Neden? Çünkü sivri yeri aşağı baktığı için ters üçgen dedim ki tehlike uyarı işaretiyle karıştırılmasın diye. Aşağıdaki trafik işaret levhalarından hangisi trafik tanzim işaretleri grubunda yer alır? Ne demiştik? Geometrik yapısına bakacağız demiştik, değil mi? Geometrik yapısı nasıldı trafik tanzim işaretlerinin? Daire şeklindeydi. Bursa'nın B'si doğru cevap. A, C ve D şıkları tehlike uyarı işaret levhalarıdır. Taşıt trafiğine kapalı yol. Kırmızı dairemiz var. İçerisinde herhangi bir sembol yok. Bu levhanın anlamı iki türlüdür. Birincisi taşıt trafiğine kapalı yol. İkinci anlamı ise her iki taraftan taşıt trafiğine kapalı yol.
Yani bu levhanın olduğu yol bölümüne her iki taraftan motorlu motorsuz hiçbir taşıt giremez arkadaşlar. Bu yol yayalara ayrılmış olan bir yürüyüş yolu olmuş oluyor. Oraya davul resmi koydum görmüş olduğunuz gibi. Aklımızda kalsın. Sınavda ola ki bu levha geldiği zaman he, ya bu levha neydi? Düşündünüz. Hemen davul aklınıza gelsin. Davulun her iki tarafı da o levhaya benziyor mu? Benziyor. Tokmaklar vurulduğu zaman tokmaklar içine geçiyor mu? Geçmiyor. O şekilde düşünün. Yani her iki taraftan taşıt trafiğine kapalı yol diyebilirsiniz. Şekildeki karayolu bölümünde hangi numaralı taşıtın ok yönündeki hareketi yasaktır? Şöyle baktığımız zaman levha var orada bir tane. O levhanın anlamı taşıt giremez veya girişi olmayan yol işaret levhası idi. İki numaraya bakalım. İki numaralı sürücü sola dönmeye çalışıyor değil mi? He, o zaman iki numaraya ne diyor levha? Oraya giremezsin diyor. O zaman iki numaralı taşıt ok yönündeki hareketi kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Sola dönülmez, sağa dönülmez, U dönüşü yapılmaz. Sola dönülmez, sağa dönülmez. Diğer anlamı ise sola dönüşü yasaklar, sağa dönüşü yasaklar. Sınavlarda bu da gelebilir karşımıza. Bilginiz olsun. U dönüşü yapılmaz demiş bu levha. Bazı sürücüler bakarlar etrafa, trafik görevlisi falan yoksa hemen fıydırıp geçmeye çalışırlar arkadaşlar. Bu levhalar bizde biz araç sürücülerine bir anlam ifade ederler ki trafik kazalarını önlemek için. Uyanık sürücüleri tabii ki uyarmak için değil. Onlar uyanıklık eder ama bir yapar, iki yapar, üçüncüsünde bir yerden ya kaza başına gelir veya bir trafik görevlisi cezayı yazar. Ne diyor levha? Bu levhanın olduğu yerde U dönüşü yapma diyor. İleriden kavşak var, o kavşaktan dönüşünü yaparak gelmelisin demiş oluyor arkadaşlar. Öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Kırmızı daire içerisinde ne var? Bir kırmızı otomobil, bir siyah otomobil var arkadaşlar. Eskiden ikisi de siyah otomobildi.
Soldaki otomobilin üzerinde bir şerit vardı. Şeridi kaldırmışlar yeni levhalarda. Otomobil, otomobilin rengini kırmızı yapmışlar. Bu yol bölümünde, yani bu levhanın olduğu yol bölümünde öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Zaten levhanın olduğu yol bölümündeki kaplama üzerindeki çizgi tek düz çizgi, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tabii ki oradaki kişi levhanın eskidiğini gösteriyor. Ben de derste konu olsun diye ne yaptım? Anlatmaya çalışıyorum. Levhanın rengi siyah beyaz oldu. Yasak ortadan kalktı. Ne yasağı? Geçme yasağı sona erdi. Kaplama üzerindeki çizgi nasıl oldu? Kesik kesik çizgiler olmuş oldu. Tabii ki geçme yasağı sonu diyerekten de hemen önümüzdeki aracı geçmiyoruz. Karşı yönden gelen bir araç var mı? Yok mu ona bakıyoruz. Yoksa geçiş kurallarını yaparak geçebiliriz. Varsa geçmiyoruz. Baktık var ama uzakta. Hemen mantık hareketi yapıyoruz. Kendi problemimizi çözüyoruz. Ben önümüz, önümdeki aracı geçene kadar karşıdan gelen araç yaklaşır mı ve geçebilir miyim diye karar verip geçersek geçiyoruz, geçmezsek geçmiyoruz arkadaşlar. Trafikte tereddüt yoktur. Ya geçeceksin ya geçmeyeceksin. Geçeyim mi geçmeyeyim mi derken zaten o araç yaklaşmış olur, kaza meydana gelir. Evet. Öndeki taşıt belirtilen mesafeden fazla yakın takip edilemez demiş levhamız. Kırmızı daire içerisindeki arabalar var. Orası da metraj var. Takip mesafesi konusunu anlatmıştım. Orada solumuzdaki çizgi tek düz çizgi ise o çizgi bize ne diyordu? Öndeki aracı sollama diyordu. Biz evet demiştik ve çizgiye sormuştuk ne yapalım diye. O da bize demişti ki öndeki taşıtı takip mesafesi kadar mesafeden takip et demişti, değil mi arkadaşlar? Tabii ki bu levha ne diyor bize? Trafiği düzenliyor. Nasıl? Yasak getirerek öndeki taşıtı yetmiş metreden daha yakından takip etmek yasaktır diyor arkadaşlar. Sesli ikaz cihazı, araç kornasının kullanılması yasaktır. Levhamız. Kırmızı daire içerisinde ne var? Borazan resmi var değil mi arkadaşlar? Biz araç sürücüleri araç kornalarını hangi hallerde kullanmamız gerekiyor arkadaşlar? bir. Gündüzleyin kavşaklara yaklaşırken, tepeüstü gibi yol bölümlerine yaklaşırken, yine gündüz önümüzdeki aracı sollamaya niyetlendiğimiz zaman öndeki araç sürücüsünü uyarmak için. Artı trafik kurallarına aykırı hareket eden yayaları ve sürücüleri uyarmak için araç kornası kullanılır.
Bunlar haricinde başka amaçlarla araç kornasının kullanılması, okul, hastane, tünel işleri gibi yerlerde uyarı amacında dahi olsa araç kornasının kullanılması, yine tehlike uyarı işaretlerinden gevşek şev işaretinin olduğu yol bölümlerinde de uyarı amacında dahi olsa araç kornasının kullanılması yasaktır arkadaşlar. Araçlara havalı korna taktırmak yasaktır. Varsa kullanılması yasaktır arkadaşlar. Tünel işlerinde neden araç kornası kullanılmaz? Araç kornası kullanıldığı zaman diğer sürücülerde geçici işitme kaybına yol açar. Ondan dolayı kullanmıyoruz arkadaşlar. Gümrük durmadan geçmek yasaktır. Yurdumuzdan çıkarken veya yurdumuza giriş yaparken bu levhayı gördüğümüz andan itibaren gümrük idaresine gidip gerekli kontrolleri yaptırtıyoruz arkadaşlar. Hemen alttaki siyah beyaz levhamız var. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini söyleyen levhamız. Tabii ki biz araç sürücüler trafikte ilerlerken bir takım levhalarla yasaklar bize belirtilir. İşte şekilde görüldüğü gibi değil mi arkadaşlar? En son bu levhayı koyarlar ki, der ki bu levha şimdiye kadar yapılan trafik yasaklamaları sona erdi. Bu levhadan sonra normal kurallara uyaraktan aracı kullanabilirsin demiş olur arkadaşlar. Bu dersimiz de bu şekilde sona erdi. Bir sonraki ders konularında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayalım ki her türlü ders konusunda size uyarı gelsin. Siz de derslere rahatlıkla bakabilirsiniz. Beğen tuşuna basarsanız da memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.